2004 yılında Odelia'yı kurdum. Odelia 2004 yılından bu yana dünyanın aşağı yukarı şimdiye kadar 57-60 ülkesine çelik boru ihracatı yapmış bir firmadır. Odelia'nın büyük gelişmesinde eşim Esteban Karaman'ın çok büyük desteği olmuştur. Odelux'u de onun önderliğinde geliştirmeye ve büyütmeye karar verdik. Ben de kendisine 16 yıllık Odelia'daki tecrübemi aktararak Odelux'un verimli bir şekilde büyümesine katkı sağlamaya çalışmaktayım.
İlk olarak KOSGEB'in desteklerinden faydalanmak istedik. Bir proje hazırladık. Başarıyla sonuçlandı bu proje. Karşılığında kadın girişimcilik desteğini alarak firmamızı kurduk. Odelux aydınlatma olarak dış mekan ve endüstriyel aydınlatma armatürleri üretmeye başladık. Ürünlerimizde en çok enerji verimliliğine, doğru aydınlatma yapılması için doğru ürünün seçilmesine, diyaliz çalışmaları gibi verimlilik arttırıcı projelerin çalışılmasına önem göstermekteyiz. Ürün tasarımlarımız tamamen kendimize ait, kalıplarımız bize ait ve bu ürünleri öyle bir şekilde dizayn ettik ki dünyanın birçok farklı noktasında iklim şartlarına uyum sağlayabilen ürünlere sahibiz. Dünyayı aydınlatma gücüne sahibiz. Ürünlerimizin belgelendirmesine oldukça dikkat ediyoruz ve enerji verimliliği noktasında da oldukça önem gösteriyoruz.
Odelux olarak satış değil müşteri odaklı bir firmayız. Bu sebepten de satış sonrası hizmetlere önem veriyoruz. Sattığımız ürünün fabrikadan çıkışından sahadaki kurulumuna kadar tüm süreçlere içinde bulunuyoruz. Ardından da oluşabilecek, zaman içerisinde oluşabilecek tüm sıkıntılarda müşterilerimizin yanında oluyoruz.